Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Söz verdiğim şekilde bugün bambaşka bir cosplay ile beraberiz. En sonki bölümde arkadaşlar sizlerle Poco'nun cosplay'ini yapmıştık. Bu bölüm ise arkadaşlar Frankenstein'ın kostümünü, cosplay'ini yapacağız. Arkadaşlar videonun başında sizlerden bir isteğim var. Supercell'in düzenlemiş olduğu bir BRAWLOWEEN kostüm yarışması var. Videonun altında linki var. Sizler de abi yarışmaya kazanabilirsiniz ve ödüllerden bahsedeyim. Birinciye tablet veriliyor arkadaşlar ve 10 kişiye de 100 lira değerinde Google Play veya Apple Market kodu veriliyor. Bu yüzden videonun altındaki linke mutlaka tıklayın ve siz de BRAWLOWEEN kostüm yarışmasına abi katılın. Şunu da söylemek istiyorum, böyle çok böyle profesyonel şart değil. Katılmanız yeterli. Hani ne bileyim Frankenstein yapacaksındır. Eski bir tişörtünü giy, üstünü başını yırt, bir kravat tak, gönder. Yani sizlerden böyle profesyonel bir şey beklenmiyor. Bunu söylemek isterim ve bugün abi Brawl Talk duyuruldu. Yarın Brawl Talk gelecek ve abi makyaj nasıl olmuş? Bakın daha sadece göz kalemi çektim. Saçlar mor olacak. En son Poco'nun cosplay'inde 20 like istedim. Gelmedi. Çok da uğraştığım videoydu. Yani like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Üstüne bayağı bir çalıştık bu videonun. Bu yüzden sizlerden 25.000 like istiyorum. Yaparsanız çok memnun olurum. Bugünse arkadaşlar en son Poco cosplay'de kullanmış olduğum hesaptayız. Frank çıkana kadar Frank olmaya çalışacağım. Gerçekten bizi zor şeyler bekliyor. Hatta bakın abi şuradan. Frankenstein. Kulaklık olmuş mu? <laughs> Biraz daha sardırın videoyu. Böyle abi suratımızı beyaz yapmamız lazım öncelikle. Değil mi? Aynayı alsaydım ya. Neyse hemen seri şekilde şöyle sanki nemlendirici krem sürüyormuş gibi. Bir de Frank'in de sesi yok ki. Ho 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 diye değil mi? Anca bağırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar görev tamam. Saçlar çok mor oldu yalnız ya. Ve burada arkadaşlar unutmuş olduğumuz bir şey var. En mühim şey neydi? En mühim şey abi buraları yırtmayacağım. Çünkü tişörtümü seviyorum. Frank'in neyi var arkadaşlar? Yorumlara bir yazın. Eksik olan neyi var? Ama Frank'in de sesi yok ki. Ses olsa böyle hani şey derim. Ses yapalım falan filan. Markete rozetmen yazmışız. Şuradan aga brawl pass açalım. Brawl pass açar mıyız? Çok da manası yok aslında brawl pass açmanın. Kanka şurada beleş kutu var. 2 yazdı. Bugün arkadaşlar Frank olmaya çalışacağız. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Frank'imiz yok bu hesapta. Frank çıkarmaya çalışacağım. Olabildiğince hızlı şekilde istiyorum Frank'ı. Bakalım 80 gen. Bu arada teklif vardı lan galiba markette. Evet. 49 gen karşında megamızı açalım. 6 yazsın, 4 yazdı. Bari 5 yazaydın ya. Oyun. El Primo is here. Arkadaşlar size göstermem gereken mühim bir şey var.
Olmuş muyum ha? Yani kabul ediyorum arkadaşlar, mükemmel olmadı ama elimden geleni yapmaya çalıştım. Eldeki imkanlarla anca bu kadar Frank olabildim. <laughs> Ya da kazma çok güzel arkadaşlar. Kazma baya büyük böyle. Wow diye. Poco'nunki ne ki ya? Poco'nunki baksana tırt duruyor yanında, minnacık bir şey. Kazma var ya, felç bırakır hani normalde hani oyuncak bir kazma. Ama abi o kadar ağır ki ben bile şu an taşırken zorlanıyorum. Böyle. Böyle çat diye vuracağım size. Arkadaşlar Frank'in kazması da bizde beraber şu an. Frank'in kazmasını tutalım elimizde. El Primo bizle beraber. Şimdi ne var? Gale var markette. 169 gem diyor. Ucuz aslında. Şuradan iki tane megamız var. 5 yazsın. 5 yazdı ama Brawler gelmeyecek. O kesin. Frank'in sesi yok ya, rahat rahat davranabiliyorum arkadaşlar. Diye. Bakın abi şurada kulaklığım var. Belki bazıları görmemiştir. Gelir mi Frank ya? 5 yazdı. Yine 5 yazdı. Yine 5 yazdı. Burada Brawler gelmeyecek belli arkadaşlar. Bir 951 gem kalmış. Bakar mısın mevzuya? Tablet de yere düştü. Önce bir 360 çekelim. Baktık gelmiyor. Yardırırız yine. Tablette Allah'tan Face ID yok. Face ID olsa tanımaz bizi. 360 taş bize kaç? 8, 16, 24, 4 tane mega sadece. 6 yazdı Frankenstein geliyor. Geliyor. Del geldi. Hiç bu arada şeye bakmadık ya. Bizim oranlarımız kaç arkadaşlar? Güç puanı. Ender Savaşı zaten gelmiş. Süper Ender %1. Destansı 0.5. Nasıl gelmez destansı yani? Ben Frank'ım arkadaşlar. Frank mi Frank mı? Bir doğrusunu bir yazın sohbete. Bence Frank. Frank. 5 yazdı. Gelmiyor. Gelmiyordu. Gelmiyordu. Yine Frank gelmiyordu. Bir 80 daha veriyor. Taş alma. Pardon, alma taşı. Yanlışlıkla az daha taş alıyordum Frank'le. 4 yaz. 4 ne ya? Ana 4 yazdı lan. Bir tane daha ver. 5 yazdı şimdi de. Nasıl bir dengesizlik var ki şu an oyunda? Cins cins yazıp yazıp duruyor. Bir tane büyük kutu açalım. Frank 4 yazsın. Tabii ki almadı. Abi şu an mecbur 470 lira karşılığında 950 taşı alıyoruz. Yeni destansı karakter Frank. Ya kazma çok güzel değil mi ya böyle? <laughs> Poco'nunki bayağı tığ kaldı, bayağı sönük kaldı bunun yanında. Şimdi Frank'i çıkartamadık abi. Brawl Pass mantıklı. Markette bu arada var mı lan hiç? Markette de Brawler yok.
Brawl Pass'te yani açarsam arkadaşlar mega kutu veriyor. Kademe kademe. Aç gitsin Brawl Pass'i ya. Dünyanın parasını veriyorum zaten. Artı 9 kademe. Aç bakayım. 249 gem karşılığında Brawl Pass'ımızı açtık. Pass. Poco Star zaten mühim değil. Mühim değil. Mega 5 yazdı. Frank gelmiyor. Frankenstein üzgün. Mortis seviniyor. Frankenstein bu durumdan abi üzgün çünkü Mortis Frank'i sevmiyor. Ver şunu da. Pin paketini de açalım. Tablet niyeyse intihar ediyor sürekli ya. Bir intihara meyilli. 10 gem beleş gem alırım. 3 yazdı. Yine Brawler gelmiyordu. 2 yazdı, yine gelmiyordu. Jackie geldi. Frank'in de sesi yok ki başka söyleyeyim. Let's kick some drrrr. 3 yazdı yine. Bir şey gelmedi. Frank üzgün. Frankenstein üzgün. Diğerleri de üzgün. 3 yazdı. Yine bir şey gelmedi. 6 yazsın. 6 yazdı Frankenstein'in gücü adına. Sesleniyorum ey oyun. Ey oyun. Ey Supercell. Frankenstein'in bilmem nesi adına seni yargılıyorum. Ey oyun. Frank geliyor arkadaşlar. Açın. Açın bayrakları. Penny, Shelly ve Frankenstein Piper geldi. Piper'ın şemsiyesi adını... Ya neden bu geliyor kardeşim? Ben bunu istemiyorum. Lord Enzen'in söylediği gibi selam olsun buradan. <laughs> Pislik brawler değil de yani seviyoruz da brawler'ları yani. Gelmesi lazımdı abi. Şuradan biraz kademe alsam. 300 gem. 3 yazdı yine. Yine bir şey gelmedi. 2 yazdı, zaten gelmez. Şu mega kutuya kadar alayım diyorum. Zaten bak burada büyükler de var. Elmas da var. Şu küçükleri bir deneyek bakalım. 3 yazdı yine. Yine bir şey gelmedi. Abi var ya hiç, hiç umudum yok şu an ha. Hiç umudum yok. 2 yazdı, yine gelmedi. Ver bakalım. Büyük kutu 3 yazdı. Yine bir şey gelmedi. Yine gelmedi. Yine gelmedi arkadaşlar. Büyük kutu 3 yazdı. Abi gelmiyor. 6 yaz, Frank gelsin. Gelmedi. Kaç para vermeliyiz bu videoya? Ey oyun. Ha? Bak şurası daha yakın gibi arkadaşlar. 3 yazdı yine. Yine bir şey yok.
5 yazdı. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Brawl Pass'i var ya, bildiğin zehirli sarmaşık gibi. Seni bir sardı mı bırakmıyor ya. Biraz daha satın alayım, biraz daha satın alayım. Ver bakayım, 5 yazdı yine. Neden? Oh. Oh. Frank gelmiyor. Bir de Frank var mı lan bende acaba? Görmedim mi yani? Yok, Frank yok. Frank şimdi geliyor arkadaşlar. Hükmediyorum Frank'e ve Frankenstein! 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 Selam sana dostum. Naber, iyi misin ha Frank? Beni özledin mi? Ha? Hı? Bir buradan bak, bir buradan bak. Nihayet Frank geldi. Az daha çıldırıyordum yoksa. Frank geldi, komple rahatladık arkadaşlar. Burada 272 gem var. Açmaya devam mı etsek? Ben burada açmak istemiyorum arkadaşlar. Biraz Frank olarak Frankenstein oynamak istiyorum. Bakalım Frank nasıl Frank oynayacak. Şunu bir düşürmeyelim. Ey selam. Selam sana. Elmas kapmacam olur, oynarız. Yeter ki Frank'im olsun. Yalnız kazmam çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Bir yere sığdıramıyorum kazmayı. Oynayan. Böylesi daha iyi oldu bak şöyle. Frank! Oh! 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 Vurma. Ya boğazım ağrıdı öyle bağıra bağıra. Frank. Yeni güncelleme arkadaşlar, merak ediyoruz bakalım yarın bizi neler bekleyecek. Like atmayan var ya, like atan efsanevi gelsin falan. Bizde öyle şeyler yok ama. Umarım değerimiz bilinir, kıymetimiz bilinir arkadaşlar. Tek temennim budur. Ha, bu iş böyle oturup video çekmeye benzemiyor arkadaşlar. Yani oturup video seyretmeye benzemiyor yani hakikaten. Baya böyle bir ön prodüksiyon isteyen işler. Hele var ya bu kazmayı yaptıran nadik. Sıtkımız sıyrıldı. Gel bakalım. Burada lag varmış ha. Gel birine ulti atayım. Oh, al kazmamı. Al kazmamı. Kafana doğru al yani. Başka mana çıkarmayalım. Poco cosplay. Frank cosplay yaparken Frankenstein'le oynuyordu. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videodan sonra hemen direkt banyoya girip şu suratımdakileri çıkarmam gerekecek. Çünkü bunlar abi yapıştı mı çıkmıyor mu? Aa, şey var ha, savaş kutusu var. 2. Bu bölümde neler çıkarttık bu arada? El Primo geldi, Jackie geldi, Piper geldi, Daryl geldi. Bayağı da Brawler çıkarmışız aslında ama İstenilen Frank en sonlara doğru geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Spike'ın da sizlere selam var. Sizlerden like istiyor. Bu yüzden videoya 25.000 like yaparsanız çok mutlu olurum. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bir poz vereyim hatta sizlere, durun şöyle. Belki meme falan yaparsınız.